Seyrederken ellerinin eseri olan gökleri, oraya koyduğun ayı ve yıldızları, soruyorum kendi kendime. İnsan ne ki onu anasın ya da insanoğlu ne ki ona ilgi gösteresin? Mezmur 8. bölüm 3-5. Bilim adamlarına göre 500 milyon gök adası kozmosta bulunmaktadır. Bunların birinde sarmal bulut vardır. Bu bulutların içinde milyarlarca yıldız vardır ve bu yıldızların biri bizim güneştir. Güneşin etrafında dönen 9 nokta var ve bunlardan üçüncüsü bizim dünyamızdır. Dünyanın içinde bulunan daha da küçük noktalar var ve bunlardan biri benim ve sizsiniz. Dünyada sizin gibi milyarlarca yaşayan noktalar var. İnsanlar kendilerini ne kadar önemli saysalar da zaman geçtikçe, gökyüzüne baktıkça kendi küçüklüğünü de hissederler. Özellikle kosmosun büyüklüğünü düşündüğünüzde aklınıza kendi küçüklüğünüz gelebilir. Davut da aynı duygularla bu mezmuru yazdı ve yine de kendisini ne kadar küçük hissetse de Tanrı'nın onu tanıdığını biliyordu. Şunu bilin ki ne kadar küçük olursanız olun Rab sizi tanıyor ve sizi kurtarmak istiyor. Evet, yerle gökleri yaratan Tanrı sizi seviyor ve bu sevgisi o kadar büyük ki sizi kurtarmak için oğlunu verdi. Yuhanna 3:16'da şöyle der. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Amin. Rab sizi çok seviyor ve siz de onun huzurunda çok değerlisiniz. Lütfen Rabbin sunduğu bu kurtarışı gecikmeden kabul edin. Ya Rab, sen kainatı yarattın. Biz o kainatta küçücük bir noktayız ve bizleri seviyorsun, değer veriyorsun. Ya Rab, kainatta olduğu gibi hayatımızda da ellerinin eseri ve işlerin görülsün. Amin.